Lala Kasım Paşa geliyor sultanım.
Sizler çekilin, Lala ile yalnız konuşacağım.
Valide Sultanım, sizin huzurunuza kabul ne devlet.
Hoş geldin Lala. Hayırlı uğurlu olsun vezirliğin. Aslanım sizi saraya davet etmekle çok yerinde bir karar almış. Onun üzerindeki emeğinizi en iyi ben bilirim. Bu mevkiyi layıkıyla taşıyacağınıza eminim. Benim de sizle paylaşmak istediğim bir husus vardı.
Buyurun Valide Sultan, ne yapabilirim?
Haremde benim de yakinen ilgilendiğim bir cariye var. Aslen Rutenyalı. Adı Hürrem. Müslüman da oldu. Güzel, terbiyeli bir cariye. Çok da marifetli maşallah.
Sizin rahle-i tedrisinizden geçtiyse elbette mükemmel yetişmiştir Valide Sultan.
Hürrem'le ilgili sizi de ilgilendirecek bir teklifim var.
Hürrem bütün gün dersler alıyor. Kafasını kaldıramıyor. Sesi sedası çıkmıyor validem.
Sultanım, Lala Paşa'nın oğlu Batur Bey Edirne Sarayı'ndan sizi görmeye gelmiş.
Gelsin buyursun. Daye, hadi git hemen dediklerimi yap. Hoş geldin Batur Bey. Lala Paşa mevzudan bahsetti mi?
Evet valide sultanım.
Hava çok güzel. Şu güllere bakın. Hürrem Hatun, şu güllerden toplasana benim için.
Validem, sultanım, güller de sizin kadar güzel. Hemen topluyor ben. Kan aktı. Nazar mı değdi?
Vah vah. Canı çok yanmamıştır inşallah Hürrem Hatun'un.
Yanmamıştır. Endişe buyurmayınız. Naz yapıyor Hürrem Hatun.
Akşam oluyor, hadi dönelim. Nigar Kalfa, Hürrem Hatun akşam bana yemeğe gelsin.
Baş üstüne sultanım.
Valide Sultan akşam bir davet veriyor. Sizi de bekliyor muhakkak.
Kimin şerefine bu davet? Gülşah, en güzel kaftanlarımı çıkar. Bu gece çok güzel olmalıyım.
Daye. Batur Bey ne dedi? Beğenmiş mi?
Beğenmek ne demek? Ölmüş, bitmiş. Hürrem Hatun, gel benimle.
Ne var? Kabahat mı yaptım? Ceza mı var?
Gel gel, korkma.
Daye Hatun, biz nereye gidiyor? Ben korkuyor. Gene ceza hapis mi? Esir mi oldum yine?
Kölelik, cariyelik bitti Rutenyalı. Artık azat edildin. Edirne Sarayı'na gelin gideceksin.
Sultan Süleyman beni Edirne'de mi bekliyor?
Vezir Lala Kasım Paşa'nın oğluyla evlendiriyor seni Valide Sultan.
Ben gelin olacağım Sultan Süleyman'la. Ben onun eşi.
Sağır mısın sen? Sana ne diyorum anlasana. Vezir Lala Kasım Paşa'nın oğluyla evleneceksin. Ve Edirne'ye gideceksin. Bunu o küçük kafana sok. Hem de hemen yarın gideceksin bu sarayda.
Yok. Ne olur olmaz. Olmaz. Saraydan gitmem. Sultan Süleyman.
Sultan Süleyman'ın adını ağzına alma. Valide Sultan karar verdi, gideceksin. Bu emirdir.
Valide Sultan'dan Allah razı olsun. Bak nasıl kurtulduk Rutenyalı köleden.
Sultanım, İnşallah bir aksilik çıkmaz.
Ağzını hayra aç. Şimdi o kölenin yüzünü görmek isterdim. Gidiyor. Gittiği yerde de cehennem azapları yaşar inşallah.
İnşallah.
Eğleniyor musun Mahidevran?
Sayenizde muhteşem bir gece oluyor sultanım.
Daha da iyi günlerimiz, gecelerimiz olacak bundan böyle. Öyle değil mi Hatice?
Hünkârımız salimen muzaffer dönsün. Ben başka saadet istemem validem.
Hadi kalk odana git. Ağlamakla değişmez. Yarın yeni bir gün olacak.
Valide Sultan'la konuşacağım. Beni affet diyeceğim.
Hadi hadi odana çabuk. Gel buraya Hürrem.
Hayırlı olsun gelin hanım.
Ben gelin olmayacağım. Bu saray benim. Gitmek yok. Ben sultanın kadını. Sevgili kadını. Yasak. Bana dokunmak yasak. Ölürsün.
Daye Hatun. Alın bu terbiyesiz köleyi karşımdan.
Ben köle değil. Ben Hürrem. Hürrem Sultan.
Arsızın yaptığını gördün mü? Şeytan dedi al ayağının altına. Gitmeyeceğim diyor. Sultanın kadını benim diyor. Sen kim, hasekilik kim, Rus köle?
Sultanım bence çok korktu. O yüzden böyle had bilmez konuştu.
Gidecek. Ağlasa da, patlasa da, çatlasa da gidecek.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Öleceğim ama gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Hürrem, duyacaklar, bağırma.
Gitmeyeceğim.
Ben ne yaptım? Bana niye kızıyorsun?
Sen de yılan. Onlarla bir oldun. Biliyor ben gidecek.
Kes sesini!
Gitmeyeceğim. Şeytanla gitmeyeceğim. Ölüm gitsin Edirne. Öldüm. Ben öldüm.
Hürrem. Hürrem.
Odadan çıkmak yasak.
Valide Sultan ne yaptı?
Konuşma, sus dedi. Sen gelin olacaksın dedi. Olmaz dedim. Ben gebeyim dedim. Çocuk yok. Yalan söyledim.
Yalanın ortaya çıkınca öldürürler seni.
Kaçacağım. Sakla beni.
Yapma, olmaz.
Olacak Maria. Ben kaçacak.
Kalfa, kapa kapını.
Hürrem Hatun ne vakit gidiyor? Yoksa düğün burada mı olacak?
Düğün dernek davet yok. Alacak bohçasını gidecek Edirne'ye. Orada yaparlar düğünü. Sen rahat ol, yorulmayacaksın Şeker Ağa.
Yok yok. Valide Sultan öyle bir bohçayla göndermez onu. Ne de olsa hünkârımızın pek beğendiği kızdı. Nasıl olacak Sümbül Ağa? Geldiğinde ya sorarsa nerede Hürrem Hatun diye?
Sormaz, sormaz. Verin gitsin demiştir validesine.
Her köşeye baktılar, bulamadılar seni Sümbül Ağa. Durun dedim, ben şimdi bulurum. Girmiştir mutfağa, tıkınıyordur dedim. Nasıl biliyorum seni?
Hesaplara bakıyorduk daha hayatım.
Sana mı sorduk Şeker Ağa? İşin yok mu senin? Hadi işinin başına.
Doğru, ben ambara inecektim zaten. İşte gidiyorum.
Hayırdır Daye Hatun? Sen peşime düşmezdin.
Hürrem Hatun gebeyim dedi.
Hay maşallah. Kedi gibi. Öldü sanıyorsun sonra hop yine dört ayak üstüne düşüyor. Pes.
Valide Sultan inanmıyor. Yalan bu iş. Sen şunu iyice bir konuştur. Malum senin pek bir yakının. Biliyorum.
Nasılsın Hürrem Hatun?
İyiyim.
Neden kekeliyorsun, titriyorsun? Bugün senin en mutlu günün olması lazım. Gebe kalmışsın. Artık sana karada ölüm yok. Hele bir de oğlan doğurursan. Vay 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 vay.
Korkuyorum.
Kimden korkuyorsun?
Mahidevran. O kadın beni öldürür.
Esas yalan söylersen ölürsün. Değil mi Nigar Kalfa? Sen hatırlarsın hani Rum bir cariye vardı.
Ha evet evet, hatırlamaz mıyım?
Gebeyim diye dolanmış, hediyeleri altınları almış. Meğer yastık bağlamış karnına. Hekim Hatun yalanını çıkarınca ortaya, karnını yarmışlar boydan boya. Hii, saray burnundan denize atmışlar aşağı. Doğru söyle. Gebe misin?
Sultanım, Lala Paşa Sümbül Ağa'yı çağırmış. Hadi ne zaman hazır olacak gelin demiş.
Korktuğum başıma geldi. Ne diyelim şimdi? Sümbül Ağa konuşmuş mu Hürrem'le?
Bayağı gözünü korkutmuş. Ağzından işin doğrusunu alabilmek için. Nuh diyor, peygamber demiyor. Ben gebeyim, gitmem diyormuş sultanım.
Yalancı. Yalancı şeytan.
Böyle olmaz. Akşam hekim kadına gizlice götür baksın. Kimse görmesin. Öyle hallet daha iyi. Lala Paşa'yı da oyalayayım biraz daha. Yarına kaldı deyin.
Hürrem. Doğru söyle kurtul. Bebek yok.
Doğru. Yok. Aşk var. Ben aşık Süleyman'a. Süleyman yok. Gitmem Edirne'ye. Başka erkek bana el sürsün ölürüm.
Sen esaslı aşık olmuşsun. Yazık sana.
Maria, sakla beni. Verme onlara. Sakla.
Tamam. Saklayacağım seni. Çık dışarı hadi.
Geliyorlar. Beni öldürecekler.
Gelmeyin! Keserim kendimi! Gelme!
Hürrem kızım, yapma. İndir o elindekini. Ver bana.
Vermem! Git!
Hürrem Hatun. Hadi ver onu. Bak yaralanmışsın. Gel elini saralım ha. Elin kanıyor yazık. Hadi ver onu.
Gel şu elini saralım. Akşam hekim muayene edecek seni.
Hayır! Dokunmasın! Bebek düşer.
Yeter ama Hürrem. Çocuk eğiliyoruz sanki. Hekim kadın görecek o kadar. Nigar Kalfa, ayrılma buradan.
Gel otur gel.
Ölmek yok. Süleyman var.
Bismillah. Bismillah. Süleyman, yardım et. Gel. Kurtar aşkım.
Kalk giyin. Bitti.
Hekim kadın. Öldük artık. Nedir söyle. Hadi söylesene.
Gözün aydın, gebesin.
Ben yalancı değil. Ben... Şükür.
Uyku mu tutmadı?
Yok. Size bir bakayım istedim sultanım.
Söyle daye, sonuç ne?
Doğru söylemiş sultanım. Gebe.
Allah'ım şükran sana. Oğlum.
Allah belasını versin. Kurtulacaktım. Gidecekti. Gebeymiş. Doğuramasın, dölü düşsün inşallah.
İnşallah hevesi kursağında kalsın sultanım.
Keşke. Keşke ölse de bitse bu işkence. İçmeyeceğim. Bu ne?
Hekim vermişti ya, suhulet verir dedi. Birkaç damla damlattım. Fazlası öldürürmüş. Yüreği patlatır, kanla boğar dedi.
İyi. Madem o kadar faydalı içeyim. Şişeyi bana ver saklayayım. Mustafa'nın eline geçmesin Allah muhafaza.